Herkese merhaba arkadaşlar, Stardew Valley'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir oyun serisinin sonunda başlıyoruz. Yeter artık Brawl Stars, Brawl Stars. İçim dışım Brawl Stars oldu. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. İsmi Stardew Valley. Oyunun sesini kıstım çünkü sesim iyi gelsin diye. O zaman hemen yeniye tıklayalım. Evet. Öğreti ipuçlar etkinleştirilsin mi? Evet. Oyunu biraz izledim arkadaşlar, biliyorum yani. Adı ne olsun? Eymen olsun. Ne olsun? Eymen. Çiftlik adı ne olsun? YouTube. Çiftlik adı YouTube. Favori nesne. Köpek. Aa bak burada köpeği seçelim. Evet, karakterimiz böyle. Teni ne olsun diyor. Tenisi olsun. Bu olsun. Saç. Benim saçım nasıl biliyor musunuz? Ama benim saçım böyle. Giysi. Oo bak şurada mavi bir tane giysi gördüm. Aynı Minecraft'ta. Bıyık sakalım yok. Pantolon. Şu olsun. Göz rengi, saç rengi falan filan. Pantolonun rengi ne olsun? Yeşil olsun. Evet, tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni serimiz Stardew Valley başlasın. Yolda gidiyoruz. Evet. Buraları atlayalım. Burayı da atla. Evet, şunu aşağı indirelim. Umarım kulaklıktan iyi ses gelir ya. Günaydın. Uyumak ve oyunu kurtarmak için çiftliğe geri dönmeyi unutma. Ha, nesneleri şöyle taşıyacağız. Yeni günlük girdisi. Ha, bak şurada bir şey var. Bir yaban havucu ek ve hasat et. 28 kişiyle tanış demiş. Ha, şimdi baya berbat halde görünüyor. Hadi şu mekanı temizleyelim. Aa, şöyle mi? Ha, şöyle temizliyoruz mekanı. Aynen. Buraları biraz temizleyelim. Buraya tarlamızı kuracağız. Aslında şu yukarıyı mı kursam diye bir düşündüm. Aynen ya, buraya kuralım tarlamızı. Hem güzel olur hem iyi olur. Güzel bir alan zaten. Şurayı sömürelim şöyle güzel bir şekilde.
Şurayı açalım. Devamını halledeceğiz. Aç şurayı. Şurayı da aç. Şunları da kır. Şu ağacı kırabiliyorum değil mi? Kırabiliyorum. Baya, baya güzel. Kıralım. Şunu da kıralım. Şunu da kırabiliyoruz herhalde. Oh, bir sürü şeyimiz oldu. Şimdi tarlanın alanı. Şöyle bir alan olsun. Şu kadar yeter mi? Kaç tane var elimizde? Şimdi tam bu 15 tanenin hepsi yeter mi buraya? Yok, buraya 8 yetti. Elimizde 7 kaldı. Demek ki biraz daha yapacağız. O zaman ne yapalım? Biraz daha ekelim. Aynen. Şu bölgeyi de ekelim. Abi. Dördünü de buraya sığdırdık. Güzel, elimdeki kalan üçünü de şurada üçlü okul yapmak istiyorum. Şuraya gel abi. Önce şurayı bir sömür. Aynen. Şuraya da bir üçlü kuralım. 2. Nereye üçlü kursak acaba? Ha dur, buldum. Şu köşeye üçlü kurak abi. Aa, şuraya kuramıyorum. Niye abi? Şurası yetmiyor herhalde. Bir şuraya, bir şuraya, bir de şuraya koyamıyorum ya. O sıkıntı oldu. Neyse, <laughs> tarlanın görünümü şöyle bir şey oldu. Bayağı iğrenç oldu sanırım. Keşke yanına kırsaymışım ya. Neyse. Şimdi bunu yaptık. Bize demişti ki, evet, git birkaç insanla tanış demişti. Aslında birazcık şey yapıp odun da toplayabilirim. Şu ağacı mesela keselim abi. Önü iyi bir açalım. Şuradan odunlarımızı da alalım. Güzel oldu ya bu seriye başlamamız. Vallahi. Stardew Valley'i çok seviyordum zaten. Birazcık izledim. Şimdi arkadaşlar gidip böyle şehre ineceğiz ve orada insanlarla tanışacağız. Konuşacağız. Nasıl onlarla konuşmamız lazım. Onları tanımamız lazım. Şuradan bir başlayalım. Evet, içeri bir girelim. Aynen, direkt burada bir arkadaş var. Şuna tanışamıyorum sanırım. Nasıl tanışacağım? Ha. Şuradan çıkıp arkasına geçeceğim. Tanıştığımdan memnun oldum. Ben Harry falan filan. Envantere sahip olduğun eşyaları gösterir. Ha. Tamam, burada şeyler falan yapabiliyoruz. O zaman hemen gelelim abi, dışarı çıkalım. Burada başka bir kimse yok falan. Şuraya gir abi.
Şu arkadaşla bir tanışalım. Onunla tanıştık. Bununla da tanışalım. Tanışalım şöyle. Evet. Şimdi yukarı çıkalım. Şurada başka biri var mı? Şu yukarı çıkayım. Yok. Tamam, burada bu aile yaşıyor. Şu ben bununla tanıştım mı? Ah, Başkan Levi senden bahsetmişti. Ben Merlin. Ha, bu arkadaşla da tanışmamışım. Güzel. Bayağı birkaç kişiyle tanıştık. Ama bize daha fazlası gerek. O yüzden. Aa bak burada bir arkadaş daha varmış. Selamünaleyküm George. Selam, ben sen tanıştığıma memnun oldum. Şöyle şu eve de girelim. Gir abi eve. Ne getireyim falan filan. Şu arkadaşla tanış. Yukarıda başka bir insan, şahıs yok. Tamam. Şuraya bir git. Dışarı çıkalım. Evet, güzel. Bayağı birkaç kişiyle tanıştık. Şurada gidelim. Abi. Burada kimse yok. Aa bak yukarıda bir kız var. Aa, merhaba, ben Penny. Penny. Yani. Şöyle bir de yukarılara falan. Bak şurada bir ev var. Ona gidelim. İçeride bak bir abi var burada. Ha, onun yanına yaklaşamıyorum. Onun yanına merhaba Yıldız. Ofisine hoş geldin. Burada başka biri yok değil mi? Yok, burada fazla birileri yok. Şöyle basılı tutup da kendimi de ilerletemiyorum. En iyisi öyle yapayım. Dur, oyunun ekranı küçük. Şunu kıramıyorum çünkü bu bölge bizim değil. Aşağılara inelim. Buna devamına inemiyorum herhalde. Neyse, kaç kişiyle tanıştık abi? Oo, 9 kişiyle tanışmışız. Ama bu yetmez. 9 kişi ne abi? Ha bak burası da mezarlık herhalde. Ah, yüzünden okuyabiliyorum. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek.
Ali ile yatak odasına gitmek kadar yakın arkadaş değilsin. Hale kim lan? Allah Allah. Evet. Burada biri var mı? Bakıyorum. Yok. Oğlum hiç mi insan kızmaz la? Bu benim evime girmiş diye falan. Oo bak burada o dur, 3 kişi var burada. Hatta 4. Oo, bir sürü kişiyle tanıştık. Aa dur. La burada da biri varmış. Aa teyze. Şurada da biri var. Şimdi. Tamam. Başka da yok herhalde. Değil mi? Şu eve girdim mi? Ha girmişim bu eve de. Aa o kadın mıydı lan? Lan şunu bir ara kadın sandım. Neyse biz kaç kişiyle tanıştık? 15 kişi olmuş. Karda oturan bir kız da var. Biliyorsun birbirinin küçük kafasını yeni. Tanıştık sanırım ya. Şöyle bir kendi evimize doğru gidelim. Aa dur, bitkilere ektik, sulamayı unuttuk. Dur şu arkadaşlar. Oğlum, bunun sağlıklı olduğuna emin misin? Bugün Harvey adlı karaktere zaten hediye verdin. Kime hediye verdim ben? Neyse. Gidelim bir eve gidelim. Abi. Orada sulayalım. Sonra videoyu burada bitirek. Susamış görünüyorlar. Ağaç, araç sulama kabına. Aynen bak abi, sulamayı unuttum. Bunları sanırım her gün böyle sulamamız gerek. Keşke evimin önüne yapsaymışım lan. Yani iyice Minecraft gibi bir oyun arkadaşlar. Hatta şuradan biraz şunları da toplayalım. Aynen abi. Topla şunları. Bak içinden kurbağa falan çıkıyor. Birazcık odun da toplayalım. Hop. Bayağı bir topladım sanırım. Evet. Topladık bayağı bir. Şunu da toplayalım, burada bitirek.
Aa, yorgunluğumuz da.